Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim abim, onda bir tane kanalı var.
Merhaba.
Onun da kanalına abone olabilirsiniz. Bakın şöyle bebeklerim var. Çok güzel bir çadırım var. Şöyle de göstereyim. Doğru düzgün çekilmiyor. Bakın çok güzel bir bebeğim var. Elsan var ama gözükmüyor. Şöyle göstereyim. Böyle bir Elsam var. Elsa'ları çok seviyorum. Böyle böyle böyle. Akıllı traktör de kullandım. Şöyle. Arkadaşlar öyle kullandım işte. Böyle bir tane bez parçası kullanmışım. Örtü kullanmışım. Mandal bile kullanmışım. Görünsene. Heh. Göründü. Orada bir tane peluş varmış. O peluşu çok seviyorum. İçeri gidip konuşalım. Hadi bismillah.
Örnek vereyim, bu çadırı yapmak için Zümra ile ben çok uğraştık. Şimdilik bu kadar. Benden görüşürüz.
Nereye gidiyorsun abicim?
Hiçbir yere. Burada balon arayacağım.
What is your name? Dersleriniz iyi mi? Sınav yapıyorsanız 100 alıyor musunuz? Sınav yapıyorsanız 100 alıyormuşsunuz. Bunu düşünmek istedim. Böyle şu battaniyeyi çok seviyorum. Çünkü böyle gün ışınlarını da yansıtıyor ve pembelik veriyor. Çok güzeldi. İnşallah benim kanalıma abone olursunuz. Ne olur abone olun. Sizi çok seviyorum. Bye. Goodbye.